Selam arkadaşlar, ben Alevcan, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an böyle değişik güzel bir rap yapıyorum. Bunu size dinletmek istiyorum videoya başlamadan önce. Bakın söylüyorum, hazır mısınız? Kayboldum gözlerinde, yerinde olmazsa bile aralarından en güzelisin. Bakın arkadaşlar, bu benim yeni rap şarkım. Bu videoya başlamadan önce size bunu dinletmek istedim. Şimdi arkadaşlar bugün çok güzel bir video yapacağım. Bugün arkadaşlar Buğra'ya kışkırtma yapacağım. Bakın Buğra evinde şu an yeni bir ev yaptı buraya. Ve ev gerçekten rezalet ötesi. Rezalet ötesi. Çok ya çok kötü bir ev bu. Buğra çık dışarı. Nerede bu ya? Evi zaten... Aha geldi. <laughs> Buğra ne haber? Evin çok kötü olmuş biraz. Sana direkt söyleyeceğim bunu. Evin çok kötü.
Alevcan niye öyle diyorsun ya? O kadar uğraştım bu evi yapmak için. Ayıp ediyorsun kanka.
Bak bana para verseler Buğra, bu eve girmem yani. O kadar kötü kardeşim yani, üzgünüm ama maalesef evin çok kötü Buğra. Evin çok kötü. Bir benim evimin güzelliğine bak, bir senin evine bak. Yani bu evle bence utan kanka ya.
Gidiyorum ben, ayıp ediyorsun kanka.
Arkadaşlar sinirlendi bir tık yani, bu kadar tepki vereceğini bilmiyordum ama ya kötü arkadaşlar, şimdi bu eve güzel diyemezsiniz. Pizzaya benzetmeye çalışmış ama bence benzemiyor. Şimdi arkadaşlar evimde birkaç işim var. İlk önce rap şarkısı yapmıştım biliyorsunuz. O rap şarkısını yükleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bilgisayarda onu halledeceğim biraz. Az önce bu arada burada Buğra'yla pizza yeme yarışması yaptık arkadaşlar. Onu da ben kazandım yani tam. Ne oluyor? Biri yumurta atıyor. Kimsin? Kimsin? Yumurta atıyor biri. Eve yumurta atıyor biri. Kimsin lan? Kimsin? Allah Allah, yumurta. Ne oluyor lan? Lan Buğra ne yapıyorsun? Dur dur dur, mahvettim seni oğlum, mahvettim Buğra, mahvettim seni. Yumurta atıyor. Her yer tavuk oldu. Her yer tavuk oldu. Ne yapıyorsun Buğra ya? Kaçtı içeri bak, kaçtı. Her yer tavuk oldu. Evin her yeri yumurta oldu. Mahvetti evi ya. Bu yaptığı gerçekten çok ayıp Buğra'nın. Şimdi göreceğim Buğra. Ben de senin evinin camlarını kırmazsam benim adım Alevcan değil Buğra. Bekle şimdi arkadaşlar, şurada yıllardır bir kazma saklarım. Ne olur ne olmaz bir gün lazım olur diye. Bugüne lazımmış. Buğra benim evime yumurta attıysa ben de onun camlarını kırarım. Şöyle nerede o? Evin içinde uyumaya mı gitti artık, ne yaptı bilmiyorum ama camlarına görüşürüz de Buğra. Camlarına görüşürüz de. Sen kimsin benim evime yumurta atıyorsun? Benim güzel evime yumurta atıyor ya. Yeter ya, yeter ya. Şöyle arkadaşlar tüm camlarını kıracağım Buğra'nın. Yeter. Acımak yok artık ya. Mahvetti arkadaşlar evimi. Her yeri yumurta oldu evimin şu an. Onları temizleyeceğim. Ben de onun camlarını kırarım böyle. İster sinirlensin ister sinirlenmesin ama camlarını mahvedeceğim onun. Camlarını mahvedeceğim Buğra. Artık hırsız mı giriyor ne oluyor evine bilmiyorum ama bittin sen Buğra. Bittin. Benim evime yumurta atmayacaktın. İki şaka yaptık diye yumurta atıyor evime ya. Şimdi bekleyin, tepkisini merak ediyorum. Evde saklanacağım ben. Aklıma çok iyi bir fikir geldi bu arada. Kamera yerleştireceğim. Tepkisini izleyeceğim Buğra'nın. Şöyle kamera neredeydi benim evde? Burada yok, burada yok. Kamera nerede ya? Burada mı yok? Burada kıyafetler var. Yatakta da değil, nerede? Güvenlik kamerası vardı benim evimde. Aha burada. Hırsızlar için buraya koymuştum kameramı da bunu nasıl kıracağım ben? Heh tamam, aldım. Şimdi güvenlik kamerası koyacağım. Ya gizlice koyacağım. Buğra'nın görmemesi lazım. Buğra büyük ihtimalle çıldıracak arkadaşlar. Bayağı camlarını kırdım çünkü. Kamerayla hep beraber izleyelim. Buğra'nın çıldırmasını izleyeceğiz arkadaşlar. Şuraya koydum kamera. Gayet de güzel çekiyor buradan. Tamam. Şimdi eve geçip saklanacağım. Kameraları izleyelim arkadaşlar. Size göstereceğim görüntüleri.
Kim yaptı ulan bunları? Kim kırdı lan benim camlarımı? <laughs> Ben bu camlar için çok uğraşmıştım. Kim kırdı, bulacağım onu. <laughs> Camımı kıranı bulacağım. Camımı kıranı bulup mahvedeceğim. Kim kırdı bunu? Çok sinirliyim şu an. Camı kim? Alevcan yaptı. Kesin Alevcan yaptı. Ulan Alevcan. Ulan Alevcan. Evini yok edeceğim senin, bekle.
Arkadaşlar geldim de o neydi ya? Buraya ilk kez bu kadar sinirli oldum, vallahi tedirgin oldum şu an ben de. Önlem alacağım bu arada. Şunları aldım o sırada. Ya gizli bir şey yapacağım ki Buğra çok sinirli arkadaşlar şu an. Ne yapacağı belli olmaz. O yüzden ben alta gizli bir yer yapacağım şöyle Buğra'dan korunmak için. Vallahi ne yalan söyleyeyim, korktum arkadaşlar şu an Buğra'dan. Çünkü ilk kez böyle görüyorum yani. Kaç yıllık arkadaşım Buğra. Kaç yıllık demeyeyim de yani. İlk kez yani bu kadar sinirli gördüm. Şöyle arkadaşlar, o yüzden şuralara bayağı bir yer, bayağı bir ev yapacağım arkadaşlar güvenli. Çünkü çıldırdı yani, yok, yok edeceğim falan dedi. Aman arkadaşlar ben yok olmak istemiyorum. O yüzden şöyle güzel bir koruma yeri yapacağım kendime. Buraya arkadaşlar bulamaz Buğra. Bak güçlü olabilir Buğra ama biraz zeka konusunda arkadaşlar geride kalmış biri Buğra. O yüzden buraya böyle mesela kasa da aldım bu arada, bilgisayar da aldım arkadaşlar. Bilgisayarsız olmaz. Şuraya bakın bilgisayar koyacağım. Nasıl yapsam. Tamam şuraya koydum. Kasayı yere koymayayım ya. Şuraya da şöyle bir blok koyayım. Kasayı buraya koyayım. Okey tamam. Arkadaşlar burada yatak var. Sandık aldım, ne olur ne olmaz şuraya koydum. Buraya kapı yok arkadaşlar, yani ne yapacağım bilmiyorum ama bir şekilde arkadaşlar hayatta kalacağız burada. Buğra çok sinirli. Arkadaşlar şu an vallahi Buğra'yla uğraşamayız. Buğra mahveder bizim, içimizden geçer. Gördünüz zaten ne kadar sinirli. Siz şahitsiniz arkadaşlar. Sandıkta hiçbir şey yok tek yani, kılıç falan almayı unuttum. Ya burada bilgisayarda oyun oynarım, rap yaparım ama rap de yapamayacağım, mikrofonum yok arkadaşlar ya. Mikrofonu da yukarıda unuttum. Yandık yani, yandık arkadaşlar. Keşke girmeseydik bu kavgaya Buğra'yla ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi tekrar uyandım da Buğra yok bayağıdır yani. Bayağı bir saat oldu, Buğra hala yok. Bir bakacağım çıkıp, merak ettim acaba bir şey mi oldu yani, başına bir şey mi geldi? Şöyle yukarı çıkacağım. Şu an korunmak falan umurumda değil çünkü Buğra'yı merak ettim yani. Buğra neredesin ya? Buğra yok arkadaşlar, dur evine bakacağım Buğra'nın. Hiçbir yerde yok, acaba sinirlendi köyü mü terk etti? Evi bomboş arkadaşlar, zaten yeni yapmıştı evini. Nerede ya Buğra? Allah Allah, evde yok. Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Allah Allah. Buğra yok. Nereye gitti acaba? Neyse ben eve gireyim. Belki inşallah kötü bir şey yapmıyordur arkadaşlar Buğra. İnşallah kötü bir planı yoktur Buğra'nın. Biraz ondan korkuyorum. Nerede bu çocuk ya? Buraya falan mı saklandı da burada da yok hiçbir yerde. Buğra neredesin Buğra? Buğra. Aa, Buğra bu ne?
Demiştim seni bitireceğim diye Alevcan.
Buğra ne yapıyorsun? Lan! Ne oluyor? Buğra ne yaptın? Her yer su oldu. Her yer su oldu. Buğra, Buğra ne yaptın Buğra? Buğra, eyvah eyvah eyvah. Boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım. Boğulacağım, boğuluyorum. Her yer su oldu. Her yer su oldu. Köyü su bastı, ne yaptın Buğra? Aa, Buğra orada. Oğlum. Arkadaşlar çok kötü şu an. Çok kötü durumlar gerçekten. Köyün her yeri su oldu. Bakın gitgide artıyor. Şuralara doğru da gelmeye başladı. Az önce buralarda bir şey yoktu. Şimdi buralarda yavaş yavaş her yer su olmaya başladı. Bak, bakın gittikçe artıyor her yer. Köyü su basıyor. Daha da artıyor gittikçe. Oğlum Buğra çok abarttın. Çok abarttın. Bakın yerler falan her yer kırıldı şu an. Köy mahvoldu. Su bastı her yere. Bu durumun içinden çıkmam lazım arkadaşlar şu an. Çok kötü, çok kötü. Her yer çok kötü.
Hiçbir şekilde yaşanılmaz yani burada. Hiçbir şekilde yaşanılacak durumda değil burası şu an. Eyvah arkadaşlar, bakın yerler falan deliniyor. Çok kötü, çok kötü. Yer altına falan girdik arkadaşlar. O kadar yani Buğra. Aha düzeldi. Ne oldu? Buğra geliyor. Buğra ne yaptın sen Buğra, ne yaptın?
Şakam nasıldı? Beğendin mi Alevcan şakamı?
Oğlum bu nasıl şaka? Ya bu nasıl şaka? Her yeri su bastı.
Yok Alevcan kanka. O su değil. Ben onu Çin'den sipariş ettim. O şaka şaka aleti o. Kanka yani su oluyor ama sonra hemen geri gidiyor. Şaka şaka oyuncağı, anladın mı? Şaka yaptım sana, beğendin mi şakamı yani?
Buğra yemin ederim sana hayatımda en korktuğum an oldu Buğra. Bak her yeri su bastı. Ya düzelmeseydi o ne yapacaktı yani? Düzelmeseydi nasıl çözüm bulacaktın Buğra?
Merak etme, düzeliyor düzeliyor, oyuncak o.
Buğra vallahi çok sinirlendim sana ya. Vallahi yemin ederim gerçekten böyle bir şey yapacağını düşündüm ben ama Allah'tan şakaymış bak. Şaka olmasa seni gerçekten bitirirdim.
Yok kanka, şaka şaka. Sen benim evin camını kırdın. Ben de sana şaka yaptım. Yani ödeştik şu an kanka.
Tamam Buğra, ödeştik o zaman. Bir daha yapmayacağım, tamam mı? Sen de yapma Buğra bana böyle. Şaka abartma yani.
Tamam kanka.
Arkadaşlar şakaymış valla. Valla güzel şaka, evet kabul ediyorum arkadaşlar. Gerçekten iyi yaptı şakayı. Çünkü bayağı gerçekçiydi, bildiğin su bastı köyü falan. Ya şakaymış tabii, oyuncakmış yani. O yüzden sıkıntı yok. Şu an her şey eskiye döndü. Buğra'yla da arkadaşlar bir daha öyle Buğra'dan korkulur arkadaşlar. Buğra çok manyak bir adam. Buğra'ya arkadaşlar artık düzgün davranacağım yani. Ne korkuttu yani, ne yalan söyleyeyim. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Buğra'ya şaka yaptık. Yani çünkü şaka yapılır ama su basma şakası ne abi? Ya yemin ederim korktum yani. Mahvederdi herkes beni köyü su bassaydı. Ama basmadı arkadaşlar, şakaydı. Şu üstten su damlıyor arkadaşlar bu arada, o benim evle alakalı. Yukarıdaki havuz var ya, o su kaçırıyor arkadaşlar. Ona bir tesisatı çağıracağım ama sıkıntı yok, tamam, şaka şaka. Valla çok korktum arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Bunlardan birine tıklamayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.